Çocukluk dönemi aşı takviminde değişikliğe gidiliyor. Buna göre artık 6 hastalığa karşı tek aşı uygulanacak. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre difteri, tetanoz, boğmaca, çocuk felci, hemofilus influenza, tip B, hepatit B'yi içeren 6 bileşenli karma aşı uygulaması sayesinde tek bir enjeksiyonla 6 hastalığa karşı bağışıklama sağlanacak. Türkiye'de 1998'den itibaren uygulanan hepatit B aşısıyla 2008'den bugüne uygulanan 5 bileşenli karma aşıyı bir araya getiren uygulamaya 14 Nisan itibarıyla başlanacak. Sağlık Bakanlığı'nca temin edilen yeni aşılar Türkiye genelindeki tüm aile sağlığı merkezlerinde ve ilgili sağlık kuruluşlarında ücretsiz uygulanacak. Geçen dönemde 5 bileşenli karma aşıyla aşılanmaya başlanan çocukların devam dozları 6 bileşenli karma aşıyla tamamlanacak. Bunun dışında herhangi bir ek aşıya gerek olmayacak.